Şu an yaşananları bir ay önce anlatsanız yok artık bu kadarı da olmaz derdim ama gerçekten oldu. Tarihi bir dönemden geçiyoruz. Suriye belki de tarihinde ilk defa istikrara kavuşabilir. 15 yıl sonra ilk defa ülke içinde birlik sağlanabilir. Buna çok yakınız. Gelin bütün detaylarıyla konuşalım. Videonun ortasında söyleyince kızıyorsunuz. Şimdiden hatırlatayım. Beğenileriniz etkileşimleri çok fazla etkiliyor ve yüksek etkileşim demek her gün video atmam demek. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Bir beğeni bıraktıysanız çok uzatmadan devam edelim. Zaten haritada görüyorsunuz arkadaşlar, YPG bitti. Evet, şaka değil. Kobani, Haseke ve Kamışlı dışında kontrol edebildikleri hiçbir nokta yok. Bu gördüğünüz bölge Kobani ya da Aynı Arap. Siz hangisini kullanmak isterseniz. Şu anda ağır bir kuşatma altında ve muhtemelen direnemeyecek. Aynı şekilde Haseke bölgesi de Suriye ordusu tarafından kuşatılmış durumda. Rejim güçleri durmadan inanılmaz bir hızla ilerliyorlar. Dün akşam boyunca, hatta gece sabaha kadar büyük çatışmalar devam etti. SDG birçok bölgeden çekilmek zorunda kaldı. Arkadaşlar bu tarihi bir dönüm noktası. ABD'nin Orta Doğu hakkındaki planlarının tamamen değiştiğini gösteriyor. Hatırlayanlar olacaktır. Bir ay önce falan yayınlardan birisinde BOP diye bir şey kalmadı. Amerika Büyük Orta Doğu projesinden vazgeçti. BOP işliyor falan diyenler dinozordur. BOP mu kaldı Allah aşkına falan demiştim. Hala arkasındayım. Bu yaşadıklarımız da bu fikrin doğru olduğunu gösteriyor. Hani ABD'nin başka planları olabilir. Ne bileyim, Büyük İsrail'in kurulması falan, orası ayrı bir tartışma konusu. Ancak Büyük Orta Doğu projesi çoktan rafa kaldırıldı arkadaşlar. Bilmeyenler için Büyük Orta Doğu projesi Amerika tarafından 2000 sonrasında uygulanmaya çalışılan bir projeydi. Resmi olarak varlığı hiçbir resmi kurum tarafından kabul edilmedi. Ama projenin amacı Orta Doğu'yu ABD'nin çıkarlarına uygun olarak yeniden şekillendirmek, revize etmekti. Ancak işler pek planlandığı gibi gitmedi. Mesela Suudi Arabistan'ın 4'e 5'e bölünmesi öngörülüyordu. Ancak Suudlar ABD ile o kadar iyi ilişkiler geliştirdiler ki, o kadar tırnak içerisinde ABD'ye tapınmaya başladılar ki işin Arabistan ayağı suya düştü. Ya da mesela Türkiye. Türkiye'nin güneydoğusunun kurulacak Kürt devletine verilmesi planlanıyordu. Ancak Türkiye Suriye ya da Irak gibi değil. Çok farklı, çok daha güçlü bir devlet. Projenin Türkiye ayağı da uygulanamadı. İran'ın 5'e bölünmesi, topraklarının dağıtılması planlanıyordu. Ancak ABD'nin buradaki politikası da değişti. Şu anda İran rejimini devirip yerine kukla bir şah getirip istikrarlı, cepte duran bir İran kurmak istiyorlar. Anlayacağınız BOP fikrinin günümüzde bir geçerliği kalmadı. Dinozor bir fikir. Konu çok dağılmadan meseleye dönelim. An itibariyle Türk savaş uçaklarının Suriye üzerinde uçuşlar gerçekleştirdiği bildiriliyor. Türkiye'ye ait F-16'lar Tişrin Barajı ve Haseke üzerinde uçuyor. Kuşatılan Kobani bölgesi SDG için en kritik bölgelerden birisi. Aynı Rakka gibi sembolik değeri çok yüksek. Belki hatırlayanlarınız olacaktır. 2014 yılında Kobani yüzünden Türkiye'de de sokaklar karışmıştı. IŞİD Kobani'yi kuşatmıştı, yani Aynel Arap'ı. SDG'liler bölgeye silah taşınması için Türkiye'nin topraklarını kullanmayı istemişti. Ancak bu anayasa olarak mümkün değildi. Zaten Türkiye'de bunu istememişti. Silah koridoru açılsın diyen tırnak içerisinde HDP'liler de sokaklara dökülmüştü. Haftalarca süren eylemler yaşanmıştı. Onlarca kişi ölmüştü. O olayları çok net hatırlıyorum. Aradan 12 yıl geçmiş olmasına rağmen çok net hatırlıyorum. Ben ortaokuldaydım. Sürekli okuldan falan erken bırakıyorlardı bizi. Hatta hayatımda ilk defa biber gazının nasıl bir şey olduğunu o günlerde öğrenmiştim. Sokaklar o kadar karışıktı ki ekmek almaya bile gitseniz o biber Gazı kokusunu buram buram hissediyordunuz. Bir şekilde alıyordunuz yani. Anlayacağınız bu kadar değer atfettikleri bir bölgenin düşüşü SDG için yolun sonu anlamına geliyor. Tam şu dakikada yeni bir haber daha geldi. ABD'ye ait savaş uçaklarının da Haseke bölgesinin üzerinde uçuş gerçekleştirdiği aktarılıyor. Cidden çok tuhaf. Yıllarca aparat olarak kullanıp son teknoloji silahlarla destekledikleri SDG'yi saatler içerisinde sattılar. Amerikan pragmatizminin gerçekten örnek alınması gerekiyor. Öyle ya da böyle adamlar politikalarını sadece kendi çıkarlarını düşünerek şekillendiriyorlar. Tam bu videoyu izlediğiniz saatlerde Suriye ordusu zırhlı araçlarla Haseke'ye doğru ilerliyor. Bu arada çok fazla görüntü koyamıyorum. Kanal çok büyük şikayet altında. Kimin ne zoruna gitti bilmiyorum ama son zamanlarda yayınlarıma bot basmalar, videoları şikayet edip sarı dolar yedirmeler falan bir şeyler deniyorlar. Yayına yapılan bot saldırısını YouTube'a bildirdim. Herhangi bir sorun yok. Kanalınızı etkilemez dediler. Videolarda da sıkıntılı görsellerden kaçarak bu sorunu çözmeye çalışacağım. Anlayışınız için çok teşekkür ederim. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye Özel Temsilcisi ve Türkiye Büyükelçisi Tom Barak'la Ankara'da görüşme gerçekleştirdi. Son gelişmeler ele alındı. Arkadaşlar, Suriye'deki değişimi iyi anlamamız gerekiyor. Şu anda Suriye medyasında çıkan haberlere bakarsanız hep böyle bayındırlık haberleri görüyorsunuz. Savaştan, gürültüden ziyade mesela Suriye Sağlık Bakanlığı 5 ambulans aracını teslim aldı gibi haberler paylaşıyorlar. Paylaştıkları bir diğer haber, Suriye Petrol Şirketi Genel Müdürü ele geçirilen petrol sahalarını gezdi vesaire. Şu anda Suriye'nin inşa etmek istediği algı şu: biz iç savaşını bitirip kalkınmaya başlamış bir devletiz. Bayındırlık faaliyetleri yürütüyoruz ve Suriye'yi geliştiriyoruz. Özellikle devlet medyasına baktığınız zaman savaşla ilgili neredeyse hiçbir görüntü paylaşmıyorlar. Yeni bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Burası çok önemli. An itibariyle Haseke üzerindeki savaş uçaklarının sayısının inanılmaz arttığı bildiriliyor. Bölgede ABD ve Türkiye'ye ait savaş uçakları devreye geziyorlar. Suriye ordusu Haseke'nin bazı mahallelerine girmeye başlamış. Hatta belki bu videoyu editleyip paylaşana kadar Haseke'yi tamamen almış bile olabilirler. SDG hiçbir şekilde karşı koyamıyor. Sadece destek için yalvarıyor. SDG'li İlham Ahmet, uluslararası toplum bize yardım etmeli demiş. Zaten bugüne kadar uluslararası destekle, ABD desteğiyle falan ayakta kaldılar. Hala yardım istiyorlar. Meşruiyetini bir dış güce bağlayan hiçbir rejimin kalıcı olma ihtimali yok arkadaşlar. İktidarlar meşruiyetlerini bizzat halktan almalılar. Ancak gördüğümüz kadarıyla SDG'de bu yok. Araplar zaten sevmiyorlar, Türkler zaten sevmiyorlar. Bir de son olaylarda Kürtlere bile iyi davranmadıkları ortaya çıktı. SDG'ye karşı bir halk desteği yok. Rejim bugün son kez bir anlaşma fırsatı daha sunmuş ancak gördüğüm kadarıyla SDG yine anlaşmaya yanaşmamış. Entegre olmayı kabul edip kendilerini feshetmek yerine yok olmayı tercih ediyorlar. Haseke'nin güneyindeki bölgelerin düşmeye başladığına dair haberler geliyor. SDG'nin elindeki petrol tesislerinin çok ciddi bir kısmı rejimin eline geçti. Zaten petrol sahalarının çoğu bu gördüğünüz Fırat hattında bulunuyor. Buralarda an itibariyle rejimin kontrolünde arkadaşlar. Yine sıcak bir gelişme tam şu an yaşanıyor. Suriye ordusu Kobani'ye de girmeye başlamış. Rejim güçleri gördüğünüz Sarin bölgesini tam şu saatlerde ele geçirdi. An itibariyle de bölgeye takviye birlikler sevk ediliyor. Arkadaşlar, bu yaşananlar kesinlikle Türkiye'nin lehine. Bölgenin SDG'den temizlenmesi demek gerçekten de adını veremediğimiz terör örgütünün bitmesi anlamına gelebilir. O örgütün bir eylem gücü zaten kalmamıştı. Asıl sorun SDG idi. SDG'nin dağıldığı senaryoda Türkiye'nin terör sorunu çözülebilir. Burada kafamdaki tek soru işareti şu: ABD tam olarak ne karşılığında bunları yaptı? Ne karşılığında bunları kabul etti? Bu bana çok tuhaf geliyor. Türkiye ya da Suriye ABD'ye ne vaat etti ki şu an bunları yaşıyoruz bilmiyorum. Ancak şu anki tablo yaşananların Türkiye'nin lehine olduğu yönünde. İşte tam da bu yüzden korkmuyor değilim. Her şey çok iyi gözüküyorsa bir şeyler o kadar da iyi değildir. Sadece bunu biliyorum. Öte yandan Suriye'de toprak bütünlüğünün sağlanması demek istikrar için inanılmaz büyük bir adım arkadaşlar. Şu anda dünyanın her yerinde milyonlarca Suriyeli var. Bunların bir kısmı döndü ancak çok ciddi bir kısmı hala dönmedi. Bir şeylerin netleşmesini bekliyorlar. Eğer rejim SDG'yi de bitirip istikrarını sağlamayı başarırsa dünyanın dört bir yanındaki Suriyeliler ülkelerine dönebilir. Tabii ki düzenini tamamen burada kurmuş olanların dönüşü artık çok zor. Onlar için tek çare tam entegrasyon. Ama Suriye'de istikrarın sağlandığı statükoda çok ciddi bir tersine göç yaşanacaktır. Sallıyorum 10 milyon Suriyeli varsa 4 milyonu gitmez. Ama 6 milyonu belki daha fazlası durumlar tamamen oturduğu zaman ülkelerine döneceklerdir. Bu Türkiye için de tarihi bir fırsat. Biliyorsunuz komşularımızla aramız pek iyi değil. Hepsiyle kavgalıyız. Türkiye'nin dost bir komşuya kesinlikle ihtiyacı var. Suriye'deki yeni rejim bunun için önemli bir fırsat olabilir. Suriye ordusu Haseke'ye girerken bazı SDG'lerin firar ettiği aktarılıyor. Haseke'de rejime karşı büyük bir halk desteği var. Halkın sokaklara çıkıp kutlamalar yaptığı, askerleri gözyaşlarıyla karşıladığı görülüyor. SDG dünden beri yaklaşık 5 kez seferberlik ilan etti ve herkesi orduya çağırdı ancak halk buna pek kulak asmadı. Ayrıca rejimin ele geçirdiği bölgelerde SDG'lerin büyük tüneller kazdığı ortaya çıktı. Normal şartlar altında 10 Mart'ta yapılan anlaşmayla beraber SDG'nin Suriye devletine entegre edilmesi bekleniyordu. Ancak tünellerin kazılması gibi hazırlıklar bize şunu gösteriyor ki SDG'nin öyle bir niyeti yokmuş. Anlaşmayı da sadece zaman kazanmak için imzalamışlar. En azından buradan o sonuç çıkıyor. ABD ordusuna ait bu uçak gemisinin daha Orta Doğu'yu ilerlediği bildirildi. Bunun ne gibi sonuçları olacak? ABD hangi çıkarları göz önünde bulundurarak bu yaşananlara müsaade ediyor? Bunu önümüzdeki günlerde çok daha iyi anlayacağız. Bu arada her akşam 9'da Kick'ten canlı yayın açıp gündemdeki son gelişmelere bakıyoruz. Açıklamadaki linkten Kick hesabımı takip ederseniz akşam 9 gibi orada toplanır, yine son güncellemeleri yorumlarız. Gündemi yakından takip etmeye devam edeceğiz. Bizimle beraber takip etmek için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi mutlaka yorumlarda belirtin. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Yarın görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.